Evet öğrenci arkadaşlar, sizin için gerçekten İstanbul'daki en büyük teknoloji mağazalarından birisine geliyorum ve içeride en uygun markayı arayacağım. Bulduğum zaman da gidip standtan öğrenciler için 10.000 TL'nin altındaki en uygun telefonlardan birini seçip alacağım arkadaşlar. O zaman hadi bana kolay gelsin diyorum ve başlıyoruz. Arkadaşlar bir yarım saattir geziyorum. En ucuz ürünleri Tecno'da buldum. Yani Tecno'nun standındaki ürünleri göstereceğim size zaten. Bayağı uygun fiyatlı. Şimdi birinden yardım isteyeceğim, stand görevlisinden. Bir de çekecek birisi bulursam hangi telefonu seçeceğime hep beraber karar vereceğiz. Bakalım hangisini alacağım. Arkadaşlar Tecno'nun standına geldim. Ahmet Bey bize yardımcı olacak. Şimdi ona derdimi anlatacağım. Bize çözüm üretecek. Selamlar bu arada.
Merhaba, Ahmet ben.
Şöyle şimdi ben 10.000 TL'nin altında bütçeyle telefon almak istiyorum. Bana önerebileceğin telefon öğrenci için. Yani öğrenciler geldiği zaman ne tavsiye ediyorsunuz? Onu çok merak ediyorum. Çünkü sizin fiyatlar diğer standlara göre gerçekten uygun. Bayağı uygun hatta.
Yani alternatifimiz var. Birincisi Spark 20, 256 GB hafızanız var. İşlemciniz G85 artı DTS stereo çift hoparlör kullanıyor. 8 artı 8 RAM Plus'la beraber 16 GB RAM'e çıkıyor cihaz.
Yani aslında 8 GB ama 8 de arttırabiliyorsun şeyle.
Evet, RAM Plus yapıyor cihaz, hafızadan alıyor. Onun dışında ön kameranız 32 megapiksel, arkası 50 megapiksel.
Diğer telefon.
Bu da Spark Go 24 diye geçiyor. 4 GB RAM'i var, 4 GB da sanal RAM veriyor, 8 GB'a çıkıyor. 128 hafıza.
Ama şöyle bir şey var. Fiyatı 6099 TL uygun.
Evet, bu da
Ama ben öğrenci arkadaşlarıma kıyamam. 4 GB RAM yerine 8 GB olsun. Rahat etsinler. Ben TECNO Spark 20'yi beğendim arkadaşlar. O zaman alıp gidelim eve. Bir bakalım kutusundan neler çıkıyormuş. Detaylı bir şekilde inceleyelim. O zaman evde kutu açılışında görüşürüz.
Rica ederim.
Evet, TECNO Spark 20'yi kutusundan çıkarıyorum. Kutu içinde kutuyla geliyor ve ilk açtığınızda karşınıza TECNO Spark 20 sizi karşılıyor ve tüm özelliklerini de aslında buraya yazmışlar. Bakalım kutunun devamında neler var. Garanti belgesi, şeffaf ekran koruyucu, şeffaf kılıf, ilginçtir. Stereo jack girişine sahip bir kablolu kulaklık, tip C'den tip A'ya şarj kablosu, şarj aleti, sim iğnesi ve TECNO Spark 20'nin kendisi. Evet, tasarımıyla anlatmaya başlayayım. TECNO Spark 20 köşeli hatlara sahip bir tasarımı var. Arkadaki kamera dizilimi bana biraz tanıdık geliyor. Genel olarak şık bir telefon. Elde güzel duruyor. Yer çekimi siyahı, neon sarısı ve siber beyazı olmak üzere 3 çeşitli renk seçeneği var. Diğer renkler de bayağı güzel arkadaşlar. Bu kasanın IP53 sertifikası da var. Bu da demek oluyor ki toza ve suya karşı biraz dayanıklı. Yani üzerine çay döküldü, su döküldü. Endişe etmenize gerek yok. Bunlar aslında küçük önemli detaylar. Arayüzü de bu arada çok keyifli. İçerisinde iOS arayüzü var. Böyle temalar falan koymuşlar. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı temaları var. Böyle bir öğrenci telefonunu renklendirecek özellikleri var. Aynı zamanda ekstra özellikler de var. Mesela çift uygulama özelliği var. İşte Facebook'tan bir tane daha yapabiliyorsun. İşi, kendi kişisel Facebook hesabını mesela bu şekilde ayırabilirsin. Farklı uygulamaları da ayırabiliyorsun. Onun dışında çok beğendim. Farklı kullanıcılar da atayabiliyorsun. Yani bunu bir misafir olduğunda misafir için, çocuk için, iş ve kişisel telefonunu ayırmak için telefonunuza kullanıcı da tanımlayabiliyorsunuz. Bu tarz böyle güzel küçük detayları da var. Uygulama dizilimlerini, uygulama önerilerini akıllıca yapıyor. En çok kullandığınız uygulamaları daha fazla size öneriyor gibi güzel akıcı özellikleri var. Sosyal turbo özelliğiyle beraber görüntülü konuşmalarda yüzünüze böyle bir efekt vesaire farklı bir yüzle tanımlayabiliyorsunuz. Yani böyle oyuncakları mevcut telefonun. Ekranına geleyim. Ekranı 6.56 inç LCD bir panel. Güzel haber, 90 Hz. 90 Hz olması artık önemli. Bayağı akıcı güzel bir deneyim size sunabiliyor. Uygulamaları böyle kaydırdıkça o akıcılığı hissedebiliyorsunuz. Onun dışında kameralarına geldiğim zaman 50 megapiksellik bir ana kamerası var. Bu kamerayla beraber gündüz gayet iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Gece modu da var. Gece de yine düşük ışıkta ben ev ortamında çektim. Yılbaşı ağacının kenarında gayet güzel performansı var. Gece de fotoğraf, gündüz de fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bir detayda 2K videolar çekebiliyorsunuz bu telefonla. 2K video çekmesi de güzel. Ön kamerası da 32 megapiksel. Yine bence yeterli bir kamerası var. Kamerayla ilgili şunu söyleyebilirim. Yine AI özellikleri var. Böyle kendinizi biraz zayıflatabiliyorsunuz, yüzünüzü inceltebiliyorsunuz falan. Bu tarz kamerayla ilgili de AI özellikleri var TECNO Spark 20'de. Performansa girelim. MediaTek Helio G85 işlemcisi var. Oyun için özellikle optimize etmişler. 8 GB RAM var ama 8+8 16, yani yüksek hızlı depolamasından RAM arttırımı yapabiliyor otomatik olarak. 256 GB da depolaması var. Yine oyun performansını test ettiğimiz zaman segmentine göre iyi bir deneyim var diyebilirim. 90 Hz ekranında burada farkını hissedebiliyorsunuz. Daha akıcı bir deneyim size sunabiliyor arkadaşlar. Bu telefonda beğendiğim ekstra özelliklerden birisi NFC olması. Biliyorsunuz NFC ile İstanbul kart yüklemesi yapabiliyorsun, ödeme yapabiliyorsun vesaire. Yani bu 8999 TL'lik bir telefon için güzel bir artı. En önemli artılardan birisi de şimdi hemen deneyerek göstereyim size. Bu telefonda DTS stereo hoparlör var. Yine stereo hoparlörü de bu segmentte bulmak zor açıkçası. Direkt stereo hoparlörle gelmesi güzel. Çünkü oyun oynarken sağdan soldan sesi duyuyorsun ya da işte bir şey izlerken sizi sarmalıyor ses, sağdan soldan duyuyorsun. Bunlar önemli detaylar. Bir de şimdi ses yüksekliğine bakalım. Ses yüksekliği de gayet yeterli. Yine segmentine göre değerlendiriyorum. Güzel bir ses yüksekliği var arkadaşlar. Şu an benim sesimle kıyaslayın diye telefonu böyle açtım, bir tane müzik. Benim sesimle kıyaslayabilirsiniz. Güzel, fena değil yani, sesi de gayet iyi. Stereo olması burada önemli artısı. Bu telefonda 5000 mAh batarya var. 18 Watt'ta şarjla geliyor. Genel olarak şöyle düşündüğünüz zaman fiyatına göre çok güzel, hakkını veren bir telefon arkadaşlar. Eğer ürün almak isterseniz açıklamalar kısmında tabii ki linkini bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Öğrenci arkadaşlarıma, düşük bütçeyle bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlarıma tavsiye edebileceğim bir telefon. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.